Sakin ol, bir şey yok. İyi misin?
Sinirden ya elim ayağıma kaldırdım.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Oh.
Tamam gel. Sizde bir şey yok değil mi?
Hiçbir şey bende.
Tamam.
Bir anda bu şeritten önüme tam olarak solladım.
Ben zaten sözlü de yaptım.
Öndeki arabamla durunca iyice vurdum o zaman ben sana. Bak tamamen suçlu. Gördün?
Ama fark etmez önündeki araç hanımefendi
Tamamen suçlu. Önündeki anda
Sakin ol.
veriyorsa korumalısınız değil mi?
İkiniz de gelin bakayım. İkiniz de bir gelin ben alkolden.
<laughs> Senin elemanlar çok sağlam değil, sana söyleyeyim. Bizim bir kuryeci arkadaşımız var. İsmi Seyit. Genelde plakasını bu şekilde kapatarak gider. Bütün çamurlu yollara girer. Plakası gözükmez. Bakın. Ben okuyamıyorum. Siz okuyabiliyor musunuz? Bu adam bizi bir yere götürüyor. Çok değer verdiği bir arkadaşı var. Bizi yemeğe çağırdı sağ olsun. Biz de davete icap ediyoruz. Bizi ağırlamayı düşünüyorlar. Bakalım. Menümüzde neler var? Aslında ben de nereye gideceğimi bilmiyorum ama Seyit'i takip ediyoruz bu şekilde. Seyit çok yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Çok değer verdiğim bir insan. Gerçekten adam gibi adam. Lan buraya yağmur yağmış. Tabii ki biz bu davetin altında kalır mıyız arkadaşlar? Kalmayız. Biz de onlara güzel bir sürpriz yaparız daha sonra. Arkadaşınla tanıştır bizi ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Veysel Usta gel dedin, geldik.
Abi 6 ay oldu ya gelmeyeli.
<laughs> Ya ne yapalım işte, bizim bu arkadaşımız hep çalışıyor, işi gücü bir türlü denk gelemiyoruz yani.
Yok abi boş adam ya. Boş boş geziyor lan. Kilo almışsın ha.
Saat 1'de geliyor, beni uyandırıyor, düşün yani. Biraderim, eline koluna sağlık.
Başkan memnun oldum. Afiyet olsun.
Şöyle teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. Senin de. Memnun oldum. He.
<coughs>
Saklanıyorum kaskın arkasına. Arada aç yüzünü.
Ya Allah.
Vallahi çok güzel olmuştu. Eline koluna sağlık.
Eyvallah afiyet olsun. Ne demek ya sıkıntı.
Yani hakkını vermişsin. Adana'ydı değil mi?
Adana evet.
Adana pilav.
Her zaman beklerim. Geçiyorsun zaten buralardan.
Seyit sen bizim o taraftan mı geçeceksin?
He.
Al bunu.
Niye? He, o çantaya atayım.
Arabanın altına at, bir şey at. <laughs>
Geçer tabii yolun üstü birader ne işi?
Babacım sen ne istiyordun benden?
Abi marşa ben marşa bassam olur mu?
Ne yapacağız? Marşa? Ya daha fazlasını yap kardeşim, al. <laughs>
Bu mal bir harika dostum. <laughs> Evet.
Senin elemanlar çok sağlam değil, sana söyleyeyim. Adam iliklerine kadar hissetti ya.
Bir anda bu kadar beklemiyordum.
Ha. Bu mal bir harika dostum. Seyit.
Allah'a emanet ol, kendine iyi bak.
Yağmurluğun yok mu senin?
Yok.
Hadi Allah cezanı vermesin. Bizim inşaata gel. İnşaata gel, tamam mı? Gel gel.
Giderim bak, çanta bende var.
Sen gel.
Sen içeri geç, içeri. İçeri.
Ulan var ya. Bana dedi ki yağmur yağmayacak. Ulan
Yaptım ben, polisi bekleyeceğim. Kıpırdamıyorum buradan.
hanımefendi.
Uygulamayı aldıysam gerek yok zaten. Maddi hasarlı. Polis gelse de aynı şey yapacak. Çok farklı bir şey yapmayacak.
Tamam olsun. Tamam olsun.
Burada trafiği tehlikeye sokacaksınız ama.
Şimdi buradan trafik akışı olduğu için arkadan vurabilirler hanımefendi. Dubanız var mı? Duba var mı? Arabada duba var mı? Tamam, fotoğrafı çektiyseniz aracı isterseniz şöyle sağa alın. Yoksa çok kötü bir kazaya sebep olabilir yani.
Ya önüme nasıl kırdı?
Tamam, evet,
Ya bir anda sollanır mı insanın önüne ya?
haklı olabilirsin. Biraz sakin ol. Camı aç. Ben trafiği durduracağım. Sen de geç, tamam mı? Sakin.
Nereye gideceğim ki ben?
Tamam, sakin ol, bir şey yok. Ben trafiği durduracağım. Sen de yavaş yavaş sağa çek. Olur mu? Sakin, iyi misin?
Sinirden ya. Elim ayağım boşaldı araba.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Ben çekebilirim istersen. İyi misin? Tamam. Gel. Sen gel. Gel. Gel gel. Tamam gel.
Elim ayağım boşaldı.
Gel, bir şey yok, gel. Gel gel, bir şey yok.
Gerçekten elim ayağım
Gel biz arabayı çekeriz, gel. Fotoğraf çektin mi sen?
Oğlum bu ne lan amına?
boşaldı.
Tamam gel. Gel.
Fena. Ablam elim ayağım boşaldı
Alıyor musun sen?
Bir dakika, aldım abicim.
ya.
Yok yok, arabayı alıyorum.
Çözüldü bir anda.
Sen abi ne yap biliyor musun?
Ah.
Hanımefendiyi şuraya oturttur.
Ben kask alayım, sen arabayı al.
Sonra trafiği durdur. Ben bir arabayı çekeyim. Ustadım fotoğraf çekildi mi?
Ben fotoğraf çektim, sıkıntı yok.
Tamam. Arabayı sağa alacağız. Abi sen trafiği yavaşlat. Ben de sağ tarafa alayım arabayı.
Şimdi ne olacak? Düşünüyorum. Ne kadar sürer? Belli olmaz.
Nasıl çalışıyor araba ya?
<laughs> Cevap bak bak. <laughs> Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs>
Şeyden almaya çalışıyorum da.
El freni indirsene.
Hah.
Senin kafanı s**eyim.
Ben de otomatik ya, ondan arıyorum. Sağ taraf boş mu?
Yani sen de
Su getirin mi? Var mı suyun?
Tutanak var mı arabanda? İçinde var. Onun sahibi nerede?
Karşıda.
Yani ona sordum arkadaşlar.
Abi
Sonak. Şey, kaza sonağı, ruhsat değil şu an.
Atlamak yok.
Ya sizde bir şey yok değil mi?
Hayır, ben de hiçbir şey yok.
Tamam. Arabada da çok fazla bir şey yok. Korkmanıza gerek yok.
Ya ben sol şeritten geliyorum böyle. Araba bir anda bu şeritten önüme savurarak solladı. Sollar sollamaz frene bastım. Savurduğunu gördüm, hani solladığını gördüm ama arabam kaydı ve önüme gümledim arabaya. Arabamı onlar çekti bu tarafa.
Aynı arabaya mı? Önünüze savrulan araba bu mu?
Evet, önümde savrulan arabayı vurdum.
Neresinde?
Arka kısmına vurdum.
Önüme savrulan arabadan.
Arkadan mı
Evet. Bir anda önüme sollayınca ben de arkadan gömdüm yani. Kameralarda vardı.
Nerede oldu kaza?
Şurada oldu komiserim.
50 metre yukarıda.
Evet komiserim, ben bu tarafa şeridinde geldim. Aynen, ben kendi şeridimde gidiyorum.
Araç şurada zaten. Araç şuradaydı. Aracı buraya çektik biz. Aynen. Şuraya doğru çektik.
Hani öbürü nerede kaldı?
Öbür araç da zaten şuradaydı. Araç şurada. Yani o vurmanın etkisiyle şuraya kadar gelmiş zaten.
Arkadaşı dinliyor.
Olay anından sonra
Nasıl oldu kaza kaptan? Kaza nasıl oldu?
Komiserim şimdi ben şuradan geliyordum bu şekilde. Orta şeritten. Sola sinyal verdim sol cepheye geçmek için. Hanımefendi de oradan hızlı bir şekilde geldi. Geldi mi bilmiyorum.
Hızlı değildim ben.
Hani şimdi siz bana
Işıktan yeni kalktım çünkü.
Ya sizi bir dinledim de dur
diyorsunuz
Hızım
bakalım.
birden önüme çıktınız.
50 ya da 60 benim. Hızlı değildim.
Sen soldan orta şeritten
Orta şeritten sola sol, evet.
Evet.
sola niye dönmek istedin sen burada? Ben onu anlamadım. Nerede dönecek yer mi var burada?
Bir anda sola sinyal vermedim.
Sola sinyal verdim. Hayır, sol şeride geçmek istedim. Sol şeride geçmek istedim.
Bir anda kendini savurdun öndekine vurmamak için.
Evet. Hatta yaya geçiyordu. Öndeki arabalar durdu. Ben de hatta dörtlüyü de yaktım.
Öndeki arabamla durunca iyice vurdum o zaman ben sana. Bak tamamen suçlusun. Gördün?
Ama takip mesafesi önümdeki araç hanımefendi.
Tamamen suçlusun. Önüme bir anda kırdın, bir takip mesafesi.
Sakin olun.
Sen kırmanla birlikte durdun.
Yola çıkmayın.
Tartışarak bir şey çözemeyiz.
Yoldan bir yukarı çıkalım.
Kırmanla birlikte durdun sen.
Tamam tamam.
Ben önümdeki aracı
Gel.
Tamam tamam, sakin ol.
takip mesafesini koruyorsam siz de korumalısınız değil mi?
İkiniz de gelin bakayım. Gel.
Şşt!
İkiniz de bir gelin böyle.
Gel lan buraya.
Alkollerini gelin.
Buyur abi.
Kaskı çıkartabilecek misin?
Yok herhalde ben arabayı
Tartışmanın bir anlamı yok.
Peki kamerada herhangi bir şeyden hatalı olmadığını çıkarsam dava açabiliyor muyum?
Açabilirsiniz.
Ha?
Açabilirsiniz. O doğal bir şey.
Tamam.
Açarsınız yani. O sizin hakkınız.
Tamam.
Her şey hakkınız.
Açacağım, uğraşacağım ben onunla.
Her şey sizin hakkınız.
Kabul etseydi uğraşmayacaktım ama kabul etmiyor, uğraşacağım ben onunla.
ya şimdi kamera kayıtları vardır
Şimdi bak.
Var zaten.
muhakkak.
Şimdi eksper gelir, kamera kaydına bakar, kusur dağılımına bakar.
Hı hı.
Ona göre kusur dağılımı öttükten sonra siz bakarsınız. Dava açmak istiyorsanız, rapora itiraz etmek istiyorsanız edebilirsiniz.
Hı hı.
O da doğal hakkınız. Rapora da itiraz, yani o eksper raporuna da itiraz edebilirsiniz.
Hı hı.
O da
Kaza yaptım.
Ben
hakkınız var.
Kapıların karşısındayım.
zaten sizin arkanızdaydım yani.
Ayfemizin karşısında.
Kameram da kayıttaydı. Cihazdan bakabilirim yani.
Ya şimdi bu arkadaş kamera kaydı var diyor.
Ayfemizin karşısındayım.
Onu alırsınız. Sigortacınıza gönderirsiniz.
Ben arkadaydım.
Ekspertini de gönderirsiniz.
Bence olur yani. Hı? Benim kameram kayıtta.
Kamera kaydı bu önemli.
Olay esnasında da arkanızdaydım.
Vallahi. Gerçekten mi?
Siz ben sıkıntı yok.
Ya rahat ol. Şuraya baksana bir. Rahat.
Elimdeki kayıtları size atarım.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun olurum.
Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Dikkat edin. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hayırlı akşamlar.
Sağ olasın.
Hasta kaldı bana.
Kazadır, olabilir. Önemli olan olay esnasında panik yapmamak. Bir de şu kaldırımları işgal etmesem çok iyi olacak.